Milli Temel Eğitim Uçağı Hürkuş projesinde erken teslim ihtimali belirdi. Yaşanan bazı gelişmeler çerçevesinde ilk uçak bir yıl erken, yani 2017 yılının ortalarında teslim edilebilecek.
Türkiye'nin bir hayali daha gerçekleşmek üzere. TAI tesislerinde milli imkanlarla üretilen Hürkuş temel eğitim uçağının testleri bütün hızıyla sürüyor. Hürkuş'u sabırsızlıkla bekleyen Türk Hava Kuvvetleri bu yıl içinde kurulması ve yurt dışı müşterilere hizmet etmesi planlanan Uluslararası Uçuş Okulu içinde Savunma Sanayi Müsteşarlığından ayrıca 15 adet Kore üretimi KT-1 eğitim uçağı alınmasını talep etti. Kore uçaklarının ancak 27 ay sonra yani 2017 yılının ilk çeyreğinde envantere girebileceğinin öğrenilmesine Savunma Sanayi Müsteşarlığı milli uçağı ön plana çıkaran alternatif çözümlere odaklandı. Edinilen bilgiye göre en mantıklı ve ülke çıkarlarına uygun seçenek Hürkuş'un acil olmayan bazı yazılımları yüklenmeden 2017 yılının ortalarında teslim edilmesi ve bu yazılımların daha sonra yüklenmesi olarak görünüyor. Konunun Şubat ayının başında Genelkurmay Başkanlığı'nda yapılması planlanan bir toplantıda değerlendirileceği öğrenildi.